İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Dün çekmiş olduğumuz videoya çok yoğun ilgi gösterdiniz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şikayetleriniz doluyor. Bak ya, vuracağım ağzımı arkadaşlar. 40 kere söylemişim. <laughs> Ne betersiniz, ne dikkatlisiniz. Bir daha arkadaşlar dersen izlemeyeceğim diyenler mi ararsın? O arkadaşlar derken ki R'leri çok vuruyorsun diyen mi ararsın? Anam her şeye dikkat ediyorsunuz siz de. Şey gibi kendimi bir an Türk Dil Tarih Edebiyat Fakültesinde konferans veriyor gibi hissettim ayol. Nelere dikkat ediyorsunuz? Ama R'lerimi güçlü kullanıyorum. Bu da karakteristik benim konuşma, diksiyon, sesimle alakalı bir şey. Şarkıcılıktan geliyor belki de. Şarkı söylerken bazı harflerin üzerinde baskılar daha belirgin olduğu için belki o teknikleri kullanmaktan R'leri biraz bastırıyor olabilirim. Bunu istem dışı yapıyorum artık, böyle kaptırıyorum kendimi. O kadar doğal konuşmaya çalışıyorum ki o anda R mi demişim, arkadaşlar mı demişim, ne demişim. Hiç inanın fark etmiyorum ama biber süreceğim ağzıma, vuracağım artık. Dikkat edeceğim. Çok fazla arkadaşlar dememeye arkadaşlar <laughs> dedikten sonra <laughs> evet ay bak gene diyecektim demiyorum. Niye kız onu bağlaç gibi kullanıyorum hakikaten? Dünkü biliyorsunuz olaylar Bircan Bali, Seren Serengil'in gerginliği bence hala sürüyor. Yüzlerine yansıyor. Programda dikkat ediyorum artık o testi kırıldı ya, birbirlerine espri yapamıyorlar. Birbirlerine pas atamıyorlar. Egük ügük hani bir şey böyle gerginlik olan bir ortamda elini kolunu nereye koyacağını bilmezsin ya. Hah, o duruma geldiler. Büyüsü kaçtı. Abbas yolcudur, bağlasan durmaz. Bakalım kim gidecek? Yani bu gerginlik, çünkü artık birbirlerine bakmayın öyle sahte rol yaparaktan gülücükler sergilediklerine, yalandan ağzın ucuyla bir Bircan geçmiş olsun dedi Seren'e. Ama laf arasında çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. En çok gündemde konuşulanlar diye sunuş yaparken Bircan, artı orada en çok konuşulanlar siz oldunuz gibisinden bir kelime kullandı ama Bircan dedi ki asıl haftaya konuşulacağız. Acaba haftaya ne olacak? Bunlardan biri bırakıyor mu, ayrılıyor mu, gidiyor mu? Seren'in çok yorulduğunu görüyorum ve çok mutsuz ve çok belli ediyor yüzünden. Orada olmaktan keyif almadığı çok belli. Tabii bir anlaşmaları var, zorunlulukları var. Bir şekilde ne derler, kurt yediği ne kışı mı, ayazı mı ne unutmaz diye. O yüzden öyle bir durum var Seren'de. O birazcık da bakma o Bircan'ın zılgıtlarını içine attı ama onun bir şekilde bir geri dönüşü olacak gibime geliyor. Evet, Bircan Bali, Seren Serengil gerginliği sürerken Arto'nun tavırlarında <laughs> beni benden alıyor. Çünkü niye diyeceksiniz? Arto sanki hiç bu işin içinde değilmiş gibi davranıyor. Yani olaylarla hiç bilgisi yokmuş gibi davranıyor ama asıl olayların patlak <laughs> verdiği nokta Arto ile başlıyor. Çünkü Bircan'la biliyorsunuz kankiliği çok iyiydi Seren Serengil'in. Birbirlerine pas atıyorlardı. Şimdi bir negatiflik yorum yaparken artık ona günaydınlar günaydınlar demesi battı diye bu günaydınlar diye bile açamadı kadın. Böyle bir en çok izlenilen, en çok seyredilen diye açtı ama bir rahatsızlık, bir keyifsizlik var arkadaşlar. Yani sinyalleri de geliyor. Seren sağlığını bahane edip bırakabilir ya da Bircan'la Arto'da bir değişiklik olabilir diye düşünüyorum. Kim gitsin anacığım? Evet, size soruyorum. Sizce kim gitsin? Arto mu gitsin, Seren mi gitsin, Bircan mı gitsin? Ya da nasıl bir denklem olsun? O negatiflik çünkü sürdüğü sürece işlerine de yansıyacak, başarılı olamayacaklar. O negatif enerji, o samimiyet bozuldu mu ister istemez pas atamıyorlar birbirlerine. Egik, ügük, gık, guk böyle bir şeye dönüşüyor. Bence Seren Serengil, Cengiz Semercili çok iyi partnerdi. Cengiz onu taşıyabiliyordu ve birbirleriyle olan iletişimleri düzgündü. Yani idare ediyordu Cengiz Semerci Seren Serengil'i ve iyi partnerlerdi. O iş niye bozuldu bilmiyorum ama yeniden Cengiz Semerci ile partner olabilir. Çok iddialı olmayacaksa Seda Akgül ya da Sabah Tümer, bunlar olabilir aslında. Ya da Ece ile arası çok iyi Ece Erken'le. Yeniden Ece Erken olabilir mesela. Bana bakar mısınız? Ben sanki kanal yöneticisi. <laughs> Bana ne? Bana ne oluyorsa. Ama şöyle bir düşünmüşsünüzdür hepiniz. Yani zaten daha önce orada biliyorsunuz İlkay Buharalı falan vardı ilk zamanlarında. İlkay Buharalı oho YouTube'un kraliçesi oldu. Götürüyor YouTube'da 200-300 bin izleniyor ki İlkay Buharalı bir daha tükürsen gitmez onların o stresin, o gerginliğin içine. Ama sizlerin bu denklem içerisinde kim olabilir? Mesela kafanızda böyle isimler var mı? Mesela benim aklımda şey de geçiyor. Şu aralar bu biliyorsunuz Yasak Elma'da da böyle fettan kadını oynuyor ya, biraz ona yakışacak gibi geliyor bana. Neydi o kızın ismi ya? Şebnem Dönmez. Şöyle sanki yakışır gibi geliyor ekrana teklif gitse mesela. Ondan sonra Hande Ataizi daha önce biliyorsunuz Gündüz Kuşağı programı sunmuştu. Ya böyle kaliteli 3-5 tane büyük ismi koyacaksın. Mesela Şahika'yı koyabilirler. Da, Yasak Elma'dan çıkan mesela. O tarz birilerini böyle hani fitnelik, fücurluk çevirmiş birilerini koyarlarsa bir esprisi olur diye düşünüyorum. Yani Sabah Tümer ve Seda Akgül diksiyonları da güzel. Zaten anchormanlikleri de var. Moderatörlük de yapabilir. Bunlar olabilir Cengiz Semerci. Yani belki Bu sezon ite kaka götürebilirler ama bir sonraki sezon bunların çil yavrusu gibi dağılacağından ben adım gibi eminim. Yani belki de sezonu bile bulmaz. Buradaki bu patlaklık, bu negatiflik, bu negatif enerji çünkü işlerine yansıyacak diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Kim gelebilir anacığım? Aklınızda kim var mesela oyunculardan ya da medyatik insanlardan, influencerlardan mesela kim olabilir? Kerimcan gelsin ama o çok tutuk, o şeyde konuşma kısmında o kadar başarılı değil. İşte benim stilime falan katıldı. Bir tutukluğu var ama böyle konuşkan birisi olması lazım. Ağzı laf yapacak birazcık, takılmayacak, tutuk olmayacak. Öyle bir denklem oraya olabilir. Biz buradan Beyaz TV'yi yönlendirelim anacığım. İsimleri koyduk ortaya. Vallahi Şebnem Dönmez'i kafalayın anacığım. Onun da biliyorsunuz çok eskiden sabah şekerleri programı vardı. Yani gündüz kuşağı programlarına hakim bir kız. Şimdi o rolden de kaptığı şeyle, o fettan kadın edasıyla olabilir. Eskiden daha kalabalıklardı. Şimdi 2-3'e düşürdüler. Beyaz'da da 3. Hepsi böyle bir üçer üçer oldu. Ay bazılarınız şey diyor, al sana habere işte ay tövbe milyon verse, ay büyük de konuşmayayım tövbe haşa. Milyon verseler o negatifliğin, o çirkefliğin, o çirkinliğin içine gider oturur muyum ayol ben? Kurban olayım işte YouTube'da kendi kendimin patronuyum. Üstelik de Sisi'nin kanalına gideceğim de böyle bazılarınızın enteresan aklından şeyler geçiyor. Sevoş'um işte senin ben orası bana çok ucuz geliyor. Çok böyle ayak altı geliyor. Yani bir tarzı yok, bir stili yok. Gelen giden karman çorman öyle bir programın içerisinde olmak istemem diye düşünüyorum. Çünkü orada bir sürekli yarış, sürekli bir kalabalık, kaos, yayın kalitesi de güzel değil. Orayı ben beğenmiyorum ve yani üste deseler ki çok büyük paralar da verseler ya hiç düşünmeyeceğim bir kanal arkadaşlar. O yüzden o yorumlar çok geliyor ama öyle bir şey anacığım düşünmem. Yetiyor işte YouTube. Bak ufak ufak da ilerliyoruz. Kız izliyorlar da. Yani az olsun, öz olsun, bizim olsun arkadaşlar. Farah Zeynep Abdullah biliyorsunuz Bergen'i de oynamıştı. Güzel de bir oyuncu, iyi de bir oyuncu ama şöyle bir <laughs> açıklaması olmuş. Boyun fıtığım var, tiroidim çalışmıyor, Hashimoto hastasıyım, beynimde lezyon var, bir de dizim çok kötü. Bu hafta doktora gitmem gerekiyor. Anam neren iyi oraları yazsaydın <laughs> daha kısa sürerdi. Kız bu ne? Görüyorsun değil mi? Ne güzel kız. Baktığın zaman zıpkın gibi kız. Kaç tane? 10 tane hastalık saydı. Şuramda şu var, buramda bu var diyerekten. Bu niye pır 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 yapıyor gene? Aa şöyle. Ay yayınım bozulacak. Evet şöyle yapayım arkadaşlar.
İyi, bir de bu eksikti. Diskoya döndü. Işığım böyle bir pır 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 yapıyor. Umarım gözünüzü yormaz ama şöyle bir onu kablosuyla mı alakalı acaba? Heh, şöyle yapayım arkadaşlar. Ay, ışığım bozulsun, bir de o çıktı başıma şimdi durduk yere. Kız nazara geliyorum ha. Görüyorsunuz bak, durduk zıpkın gibi ışık pır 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 disko moduna geçti. Birazdan oynayacağız yani. Yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar. Yani Farah Zeynep Abdullah'a geçmiş olsun ama neren hani derler ya, neren doğru, neren daha düzgün onu saysaydım. Bu nedir gencecik kızda bu kadar hastalık? Ay Allah korusun, en zor şey. Bir bacağımda biliyorsunuz hafif bir ağrı vardı, uyuşma vardı. Söylemiştim daha önceki izleyen takipçilerimiz. Hatta B12 kullan diyenler oldu. İşte bel fıtığındandır diyenler oldu. Birçok da tavsiyede bulunan oldu. Ben de bir doktora gittim arkadaşlar. Sadece B12 <laughs> hakikaten de B12 verdi. Sinir sıkışması olmuş olabilir. Makyaj yaparken böyle bir yerlere dayanıyorsanız farkında olmadan falan onunla alakalı bir sıkıntı olabilir dediler ama yani ben ki ayak sürürüm doktora gitmek için, bir tane yerim için. Ay Allah korusun yani hastalık çok zor. Hastaneler çok zor. Oranın atmosferi bir kere çok zor. İnsanı geriyor. Yani ne bileyim bir şekilde Allah eksikliğini göstermesin ama düşürmesin de arkadaşlar dedikten sonra bugün Yalı Çapkını günü. Yalı Çapkını dizisinin Mert Ramazan Demir'i çok popüler oldu. O diziyle patladı resmen. Afra Saraçoğlu'yla da iyi bir partner oldular ama bir katıldıkları partide Kubilay Aka ile kavga etmiş Mert Ramazan. Kubilay Aka da biliyorsunuz bunun daha önce bir seks işçisiyle birlikteliği olmuş da 100 bin dolar falan şantajlara mantajlara uğramıştı. O olayları kapandı. Danla Miliç'i falan ayrıldı, unuttu. Sen gidiyorsun, ne derler, kraldan çok kralcı. Neymiş efendim? Mert Yazıcı ile yakın arkadaş olduğu için, Mert'in arkadaşı olduğu için çok da samimi görmüş Afra'yı, Afra Saraçoğlu'nu. Ondan sonra işte herkes haddini bilecek diye bağırmış, ortalık buz gibi kesmiş, araya girenler olmuş falan. Yani işte benim arkadaşımın kız arkadaşıyla samimi görüntüler mi veriyorsun artık, ne olduysa ne ettiyse zannedersem Afra Saraçoğlu'yla da sette de çok samimiler. Bu Mert Ramazan'ın arasında bu biliyorsunuz dizi aşkları meşhur ya, bunların arasında bir aşk gelişecek. Eski aşka bay bay, yenisine hay hay gibi bir durum var sanki burada. Ama bakalım Ne gösterecek ben çok merak ediyorum. Bugün Google'da da işte haberler çıkıyor. İşte Mert Ramazan Demir diziden ayrılıyor mu? Yok ayol, başrolü ayrılırlar mı? Kız öpecek geri döndürecek biliyorsunuz. Dedesi zılgıtı tokatı atınca aldı yurt dışına gidiyor güya. Döner anacığım, döndürürler onu. Bizim dizilerde biliyorsunuz 5 kere öldürüyorlar, 6 kere geri diziye sokuyorlar. <laughs> Öyle actionlar bizde bitmez. Yeter ki tutsun. Zerrin Özer. Ben sesine aşığım. Çok da beğenirim Zerrin Özer'in sesini ama anacığım bir müziği bıraktım diyor, çekiliyor. Sonra ay beni affedin diyerekten müziğe geri dönüyor. Bunun da ruh hali gelgitli, biraz dalgalı bulutlu bir ruh hali var. Mezarlıkta şarkı söylediği görüntülerde sosyal medyada gündem olmuş arkadaşlar. Yani tövbe ya Rabbim, ne işin var mezarlıkta? Mezarlıkta şarkı mı söylenir anacığım ya? Yani Zerrin'e ne bileyim, acaba şarkı çok ilahi havasında bir şarkı böyle, acaba o yüzden mi öyle bir konsept seçti? Ama bazı yerlerin müziğin içerisinde çok fazla kullanılması doğru değil. Dini mekanların, ne bileyim işte mezarlıkların, kutsal yerlerin, bunların alet edilmemesi gerekiyor müziğin içine diye düşünüyorum. Yanlış buluyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Tabii ki mezarlık ziyareti olsun gitsin de mezarlıkta şarkı marka olmaz anacığım. Yani biraz kantarın topuzunu kaçırmış bence Zerrin Özer. Bugün İstanbul'da Metro City'de AVM'de yangın çıkmış arkadaşlar. Hem haberlerde izledim hem de sosyal medyaya düşmüş. Kara kara dumanlar, bayağı büyük bir yangın ama Allah'tan can kaybı yok arkadaşlar. Yangın çatı katında 12.35 sularında restoran ve eğlence mekanının olduğu yerde çıkmış. Hızla dağılmış. Duman düşünebiliyor musunuz? AVM'nin içindeki artık dükkanların içine kadar girmiş. İnsanları apar topar hem AVM güvenliği, polisler hızlı bir şekilde tahliye etmiş. Allah'tan ölen, yaralanan yok bildiğim kadarıyla şu ana kadar. Olmasın da zaten. Bir de felaketler bitmiyor. Yarın için bu güneş patlamalarıyla alakalı işte ne diyorlar, kurşun olan yerlerde ya da kiremit, kerpiç gibi evlerde falan eğer başınız çok ağrıyorsa falan diye pik noktasıymış. Yani yarın dünyada hissedilmesi o dalgaların, o frekansların hissedilmesinin pik noktasıymış. Ne var ne yok programında arada bir bakıyorum böyle programlara. Orada konuşuyorlardı arkadaşlar. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama yarın cumartesi biliyorsunuz böyle tarihler çok veriliyor. 8 Aralık'ta şu olacak, 7 Aralık'ta bu olacak, işte 10 Kasım'da şu olacak, 20 Kasım'da bu olacak. Yunanistan'a giriyoruz, Avrupa'ya giriyoruz, savaş çıkıyor. Çok tarih verdiler. Artık böyle şeylere pek kulak asmıyorum ama bu güneş patlamalarıyla ilgili bu manyetik Frekanslarla ilgili hakikaten bir şeylerin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hepimizde oluyordur kulak çınlaması ara sıra, böyle bir kulakta uğultu. Belki başım ağrımaz öyle çok fazla, hafif bir baş ağrısı. İşte bunların hepsi frekanslarla alakalı. Bu frekansları da güneşteki patlamalar etkiliyormuş arkadaşlar. Bakalım yarın böyle bir şey olacak mı? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ben öyle bir şey hissetmiyorum. Böyle bir şeyler olmaz diye düşünüyorum. Ama velev ki başınız ağrıdı, çok fazla böyle bir sıkıntılı hissettiniz. Çaresi kurşun, tepesi de kurşun olan bir yere <laughs> gidecekmişsiniz. Nerede bulacaksak. Camilerin kubbelerinde falan oluyor herhalde değil mi o kurşun dedikleri? Ya da kerpiç, pirket evlere girecekmişsiniz. Öyle yerlerde o frekanslar etkilemiyormuş anacığım. İşte ben de Ne Var Ne Yok programında izlediğim kadar arkadaşlar. Hemen renkli konulara dönelim mi? Hadise 40 milyonluk yılısına taşınmak için gün sayıyormuş anacığım. Yakışır hayatım kadın. Öyle dediler, böyle dediler. Reklamları da kaptı, işte sahneleri de kaptı, yoğun bir şekilde çalışıyor. Muhtemelen de bu çalıştığı paraların da karşılığını bir şekilde işte böyle hayatında gösteriyor. Hayırlı uğurlu olsun acaba bu evi ama Reza mı aldı demekten de kendimi alıkoyamıyorum. Çünkü Ebru Gündeş biliyorsunuz dava açıyor eşine kızının soyadını almak için. İster misiniz ona nispet olsun diye, ne bileyim yaparlar. Bu erkek milleti hıncını kadından almak için başka bir kadınla intikam almayı sever. Öyle bir şeyler mi var? El altından birlikte mi eski aşkı çıkıyor, konuşuyor, işte bir şeyler söylüyor, üstü kapalı falandır, fişmandır. Ama Hadise <laughs> hakikaten Gülben gibi bana hiçbir şey olmaz diyerekten yola devam ediyor. En popüler zamanını yaşıyor. Allah daha çok versin. Çalışan, kazanan herkese Allah daha çok versin arkadaşlar. Gözümüz yok. Gülşen gitti, geldi Hadise. Gülşen ne oldu acaba? Biliyorsunuz yılbaşında sahne alacak diyorlardı ama zannedersem bu yılbaşı çalışmayacak. Belki de çekindiği noktalar mı var? Acaba bir tepki alırım diye mi korkuyor? Biraz daha zaman aşımına mı uğrasın diye düşünüyor. Söylemezsem Olmaz'da da konuşuyorlar. 3 milyon istiyormuş ilk programına. Enteresan yani, büyük büyük paralar. Eski sanatçılar yazık bu kadar büyük paralar almıyordu. Belki de şey kendini ondan yırtıyor. Seren Serengil kendini ondan yırtıyor. Yeni sanatçılar bir gecede bir ev parası kazanıyorlar. Yani çoğu da öyle kazanıyor. Yani Özcan Denizler, kaşesi yüksek olanlar, işte Tarkan, ondan sonra Serkan Kaya, Gülşen, Hadise, bunların kaşeleri yüksek arkadaşlar. Ebru Gündeş, yani en yükseklerden birisi Ebru Gündeş herhalde ve günler öncesinden de dolduruyor enteresan bir şekilde. Bu yokluğa rağmen 10 bin liraları, 20 bin liraları, bir de şey sold out modası başladı. Onu da eleştirmişsiniz Türkçe söyleyin diye. Mekan dolu demek gibi bir şey arkadaşlar. Yani doluyuz anlamında kullanılıyor. Daha asortik geliyor demek ki dile ki sold out, işte doluyuz, fullüz, rezervasyonlarımız kapanmıştır demeye çalışıyorlar. Gene yazık <laughs> Gülben'i ezikliyordu Seren. Ay işte Demet'in müşterisi de grup olarak Demet'e aldılar da ondan sonra işte grup olduğu için cayamadılar da falan da pişman da. E canım, sen de olsan sen de dolu diye paylaşacaktın. Yani şimdi böyle bir durum hemen bir açığını yakalayınca da oradan vurmaya çalışmanın da çok böyle iyi niyetli olmadığını düşünüyorum. Bak işte yaptın yaptın, hem Hadise'ye yaptın hem Gülben'e yaptın. Ondan sonra al işte yanındakiler de sana yaptı. En yakınındakiler de sana kazık attı. Seni kendi programında payladı, azarladı ayol. Sen, o da inanın yalandan işte çenem tutuldu falan dedi. Çünkü kitlendi, gerçekten bir şey diyemedi. İçinde patladı o sinir. Bir tepki veremedi ekran karşısında. Canlı yayında kolay değil kavga etmek. Yani bir şey diyemedi, bir tutuldu. O içinde patladığı için belki de rahatsızlandı. Biraz da şov yaptığını düşünüyorum. O kitlenme, hani ben biliyorsunuz taklit falan yapıyorum ya. <laughs> Ay işte niye insanın işte rahatsızlığıyla alay edilir mi? Ayol biraz rol yaptığını düşündüğüm için. Siz de onu yapma bunu yapma canım. <laughs> Yani biraz rol yaptığını düşünüyorum. Yoksa hani cevap verememenin hazımsızlığıyla rahatsızlandım dedi, orada duramadı da çekti gitti, bir bahanesi olacak. Yoksa nasıl gidecek, programı bıraktı. Bu sefer de daha çok rezil olacağı için öyle işte sağlığını bahane etti falan. Yani çok büyük öyle çenesi kilitlenecek, çok büyük rahatsızlanacak insan ertesi gün gelir zıngıç gibi oturur mu oraya? İyi de yaptı gerçi. O ayrı tartışma konusu. Ben gene sözümün arkasındayım. O programın starı sevmemekle birlikte Seren Serengil, öbürleri yancı biliyorsunuz. <laughs> Fikrim değişmez benim. Ama yeni isimler olabilir. Bakalım, belki de sinyallerini veriyor Bircan. Haftaya asıl diyor konuşacaklar bizi diyor. Demek ki bir ayrılık mı var? Giden mi var? Gelen mi var? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor söylemezsem olmaz da. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, sevoşla kalın. Umarım çok fazla arkadaşlar dememişimdir. Dikkat etmeye çalıştım. Bakın yazın yorumlarda çok mu dedim. Ayol sayısını tutmuşsunuz. 40 kere dedin, 35 kere dedin diye. <laughs> Hadi arkadaşlar öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.